Evet, şu an Tophane Meydan Parkı ve Saat Kulesi'nin bulunduğu yerdeyiz. Kamera açısında görünen yer, yerde tur otobüslerinin park edebileceği bir mecburi park yönü var. Hemen iki yüz metre ileride sağa dönüş var. Oraya tur otobüsleri park edildikten sonra yürüyüş mesafesini arkamızda bulunan Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerine giriş yapabiliyoruz. Aynı zamanda sol tarafta İstiklal Savaşı şehitliği mevcut. Hemen ileride yaklaşık otuz üç metre yüksekliğinde bir saat kulesi mevcut. Bu saat kulesini ve aynı zamanda Bursa'yı panoramik olarak gözlemleyebilirsiniz burada. Hemen Saat Kulesi'nin önündeyiz. Ee, geçmişte gözlem kulesi e, olarak da e, kullanılmış. Hemen sağ tarafta e, buradaki e, kafeteryadan ya da ilerideki gözlem teraslarından e, Bursa'yı panoramik olarak seyredebilirsiniz. Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerinden çıktıktan sonra bu yol güzergahında yaklaşık altı yüz metre yürüyüş mesafesiyle Bursa Ulu Camii'ne geçiş yapıyoruz. Bursa Ulu Camii'ne geçiş güzergahındaki bu altı yüz metre içerisinde iki ayrı kapalı çarşı koridorunu geçerek bu Bursa Ulu Camii'ne ulaşabiliriz.
Bir tanesi var burada, görüyor musun? Sarı bir şey. Her gün geçer buradan.